Bursa Büyükşehir Belediyesi B-CUBE Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Merkezimizi ülkemizin yerli ve milli teknoloji hamlesi çerçevesinde gençler ve girişimciler için kurduk. Merkezimizde akıllı şehircilik alanında sürdürülebilir insan kaynağının yetiştirilmesini, belediye hizmetlerimizde kullanılmak üzere yerli ve milli teknolojinin üretilmesini destekleyip Bursa ve Türkiye ekonomisine katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bu sayede Bursa'mızın akıllı şehre dönüşüm süreci de hızlanacak. Merkezimizde yapılacak çalışmaları dört başlıkta ifade edebiliriz. Akıllı şehircilik alanında ileri seviye eğitimler, girişimleri fikirden ürüne ulaştıracak kuluçka programı, girişimcilerin yatırım bulma ve şirketleşme süreçlerini destekleyecek çalışmalar, prototiplerin sergileneceği deneyim merkezi. Ayrıca girişimcilere özel indirim ve ücretsiz üyelik anlaşmaları, teknolojik altyapı, teknolojik makine ve ekipman, ürün geliştirme atölyesi, iş ve yatırımcı ağı gibi destekler de sağlayacağız. B-CUBE, gençler ve girişimciler için yeni bir heyecan merkezi olacak.